Stars up above me, stars in my eyes, fire below me, stars.
Arnavutköy'e gidiyoruz Termosa'ya. Akşam o kadar çok muhabbet ettik ki sabah uyanamadık.
Saat kaç oldu? 11 olmuş saat ya. Bir saatlik bir yolumuz var. Termos'a gidip şu alabileceğimiz ürünlere bir bakalım. Buzdolabı, tente gibi böyle sağlam markalar. Onlara gideceğiz bakalım. Alabiliyor muyuz? Paramız yetiyor mu?
Sonra ne yapacağız?
Sonra belki bir 302 daha alırız.
Serhat'a.
Bir 302 daha almaya gidebiliriz. Sonra belki GoPro'muzu değiştirmeye, satın almaya gideriz. Yeni GoPro.
En son kalıp yani ben kalıp için zaten ben kalıp bekliyorum ama.
I don't wanna wake up and let my dreams die. This moment I'll make it mine. Don't tell me I'm wasting time.
Geldik mi?
Show you what I'm made of and give my dreams life. I put it all
Karavandaki dünya markaları bunlar işte. Buradan mı? Merhabalar, kolay gelsin. Fedai abi burada mı?
200 kat.
200 katta. Tamam. Kolay gelsin. Buzdolabı bu değil ama bizimki.
Hangisi?
Kaçtı bu?
Bu 90.
Bizimki daha büyük. Bize bu yetmez.
Evet.
Bir platform gelecek arabanın altından. Buraya biz çıkacağız.
Tamam. Tamam. Ben tuvalete itibaren yolluyorum abi.
Tam o geldiği yerde tente zaten birazcık da dışarı çıkacak ki kenardakinin ıslanmasın ya da güneş gelmesin değil mi?
Tamam. Tamam
Mantıklı aslında 4.50. Tamam, bir 4.50 de olabilir. Hatta 4.50 daha iyi olabilir.
Tamam.
Tabii paraya da bağlı. <laughs> Buyurun Edil Hanım.
Fikir alışverişimizi yaptık. Fedai abinin de çayını içtik. Ondan da fikirlerini aldık. Bu hafta, önümüzdeki hafta başlıyoruz inşallah.
Malzemelerimizi alacağız.
Evet.
Gelecekler. Ona göre de başlayacağız. Yani Termosa biliyorsunuz ki karavan camiasının olmazsa olmazı, hatta karavan camiasını camiaya sokan
Hareketlendiren. Evet.
Estağfurullah.
diyelim. Güzel bir firma.
Öyle ama.
Çok sağ ol Fedai abi, çay içinde, sohbetin içinde.
Ayağınıza sağlık. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk abi. Biz o zaman şimdi arabanın yanına gidelim. Ya bir 302 var abi, ona bakacağız bir. Abi, bir abimiz de 302 satın alıyor. Yakında bir yerde. Şimdi ona bakacağız. Oradan da arabanın yanına geçeceğiz. Tent hakkında da sana bilgi vereceğiz abi.
Tamam. Ben
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz abi.
beklerim. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Ayağınıza sağlık.
Sağ ol abi.
Gelin gösterelim.
Tofet'teyiz.
Tofet mi?
Türkiye Otobüsçüler Federasyonu
Şurası çok enteresan. Nostalji otobüslerimiz.
ve Nostaljik Otobüsler.
Yani otobüsçü olduğumuz için artık öyle gezmeye başlıyoruz.
Şu çok tatlıymış ya.
302.
Bunlar ilk kurucular Cemal Ulusoy.
İlk kurucumuz Cemal Ulusoy mu?
Evet. Evet. Kamil Koç'un sahibi. Kamil Koç yani.
Herkes merak ediyordur işte.
Burada sektörün aramızdan ayrılan, rahmetli olan sektörün.
Allah rahmet eylesin.
Diye.
Ha, burası müze olmuş abi.
Daha vardı da buraya toparladık. Burada da işte eski nostaljik yazıhaneler.
He.
Burada
Orası Erzincan işte.
değil tabii.
Ya Kamil Koç'u bir kişi olarak hiç düşünmemiştim yani.
Evet ya.
Sen otobüs.
Abi tabii Kamil Koç yani.
Türkiye Otobüsçüler Federasyonu'nun kurucu başkanı Galip Öztürk başkanlığında kuruldu. Ondan sonraki başkanlar sırasıyla da otobüslerin haç yolundaki görüntüleri.
Hac yolunda. Aha 302'ler.
302'ler.
Hac yolundaki arabalar.
Şey,
Aa, çekiyorlar. Baksana otobüsü. 1965.
Mola vermişler. <laughs> Ya bu çok iyi. Arkada da 302'ler.
Vay be.
Vay be. 1969.
Buradakiler 1960'ların öncesinde de fotoğraflar var yalnız.
Yalnız Trabzon Erzincan.
Tabii.
kamyondan bozma otobüs oluyor.
Okan.
Okan.
Ha.
Tabii eskiden otobüs şeyi yok. Kasalar sonradan yapılmış üstüne.
Kamyondan bozma otobüs.
Kamyonların üstüne çevrilmiş.
Kamyondan otobüse.
Vabisten dönme otobüsler işte var.
Ha. 321 Mercedes.
Hacı Taşan sazlarını otobüsün şeyine göre mesela hani büyük sazımı getirin diyeceğine mesela vabisimi getirin. O zaman hangisi o?
İşte şurada gördüğün bak araçlar, vabis tarzı araçlar bunlar.
Bir diğerini hatırlamıyorum. Küçük saz için başka bir isim söylüyormuş ama büyük saz için mesela vabisimi getirin diyormuş. O böyle daha evet.
Böyle işte arabalarla yolculuklar yapılıyordu.
Vabis.
Kayış yeri var klimanın, gördün mü burada?
Evet.
Tek kayış. Burada şöyle taktığın zaman ona göre kasnak ayarlıyoruz zaten bunu.
Ne oluyor öyle abi?
Klima için.
Klima için, bu klimayı buraya oturtuyorlar. Yapıyorlar bunu. Takarlarsa, takmazlarsa ayrı bir şey.
Hayır, ben taktırmak istiyorum da o yüzden.
Onu işte iki telde klimacıyla görüşmen lazım bunda. Onu sorma.
Nasıl motor güzel görünüyor mu?
Motoru yani güzel çalmışlar. Bir çalıştırmadan bir şey diyemem. Sinir kapakları sökülmesi lazım bir. Bak gel. Bak gördün yağı.
Evet.
Bu yağ kesim yapılması lazım buna. Sinir kapağı sökülecek. Contaları, tabii conta yağ kaçırıyor burada bak görünüyor zaten.
Kaçırıyor mu contadan? Tamam.
Şurada zaten belli. Ya bunların huyudur. Yani yağ kesimi yapmak zorundasın.
Bizim arabanınkini ben yaptım.
Ha, ben hatırlıyorum o mevzuları. Tamam.
Bir temizlenecek, anladın mı? Tekrar kontrol olacak. Aşağı doğru zaten yağ vermiş.
Senin motorla benim motor aynı değil abi.
Yani motor ne ya?
Onun ikisi.
Bizimki OM 360, bu ne? Bu bizimkine benzemiyor.
Hangisi?
Bizim bozdan rengine çevireyim diyorum.
Ne renk?
Yine yakışır. Bordo ya.
Ha.
Yakışır yine. Bozmaz o şeyini yani.
Ama 5 kalacak mı?
Havasını. Tabii tabii. O beş çok tatlı be.
Evet bence de.
Ya arabayı almış gibi konuşuyorsunuz, hayırdır? Ha?
Yani <laughs> kaporasını verdik yani, sıkıştık herhalde.
<laughs> Olur diyoruz ha.
Usta da iyi diyor.
Artık usta dayı diyor. Bir sesini de duyalım.
Araba bu.
Ben dün akşam bak sen rüyam gel dedin ya ben.
Güzel gözüküyor değiştiği zaman.
Bordo. Onun için güzel bizim biradere çakacağım onu. O Çin'den çok acayip böyle şeyler getiriyor. Folyolar falan getiriyor. Yani sizin hani boya mesela bir doku katıyor ya, anladın mı? Hani size yani onun gibi belki bir şey olabilir yani artık Ulaşkan Otomotiv olarak da sponsorluklarını <laughs>
Onun gibi.
<laughs> Şimdi şey Nardo grisi mi?
Nerede o?
Nardo grisi diye bir renk çıkmış, biliyorsunuzdur belki. Çok hoşumuza gitti. Acaba dedik otobüsü biraz kullandıktan sonra ona mı boyatsak?
Olabilir.
Bir de değişik renkte çizgiler falan.
Evet.
Aklımızda var renk tabii. Hepimiz toplandık. Kübra da geldi. Efendim?
O konuda hani göçebeden daha iyi olduğuyla alakalı yorumlar yapmazsan sevinirim.
Serhat? Efendim?
Arkadaşlarım oraya çok bozuluyor.
Özellikle şu kısmı Allah Allah.
Şimdi zorla çaldıracak şunu şimdi. Vay. Biraz çalışsın değil mi?
Çalışsın çalışsın.
Şu duruşu ben biliyorum.
Çok iyi. Bunlar şu şeylerden lazım bize şöyle.
Eski otobüslerden kim kaldı ha?
Ustayı bırak.
Gitmiyoruz ya, buradayız.
Hadi bir de.
Ona bak biraz zaten yerleri o kadar.
Esra bir yıkar tamam işte abi.
Ne oldu?
Öyle bir nakış yapar diyorsun. Tamam. Esra'da bir iş çıktı illa diyorsun.
Evet. Ne diyoruz o zaman?
Hayırlı olsun.
Alıcısına hayırlı olsun.
<laughs>
Hayırlı olsun.
Yarın hallediyoruz inşallah.
İnşallah.
Adam otobüs sahibi oldu, bak bir duruşu değişti.
Ya adam ilk arabası otobüs olur mu ya? <laughs>
Evet. Böyle parça parça şeklinde. Sen çekiyor musun? <laughs>
Evet, ne diyordum?
Serhat arabayı aldı. Yani anlaştı. Yarın da arabanın parasını verecekler. Alacağız. Sonra muayenesi, osu busu. Göçebenin yanına çekebiliriz arabayı. Ufak tefek böyle koltukları kalacak. Böyle değişiklikler yapacağız. Ama çok güzel araba. Çok beğenmedim ben.
Çok tatlı.
Evet.
Kazasız belasız inşallah.
Belasız inşallah. Ama bugün bitti o zaman.
Bugün bitti. Biz Uygur yemeği yemeye gidiyoruz.
Evet, Uygur yemeği yiyelim. Uygur yemeği mi?
Yani tüm Orta Asya'da var aslında o yemeklerin hepsi. Türkistan yemeği yemeye gidiyoruz.
Dur belki dondurmak için.
<laughs> Dur YouTube kapanış videosu çekeyim diyor. <laughs> Bu başlangıcı değil.
We don't need a night like this,
Evet. Bugün günlerden kalıp çıkarmam oku.
Aynen öyle. Hadi bakalım. En sevdiğim kız. Bir haftadır bugünü bekliyorum.
İdil'i <laughs> evde bıraktık. Danışanları var. Onları görecek. Biz de atölyeye geldik. Atik abi.
Merhaba.
Merhaba abi, ne haber?
İyiyim, sen nasılsın?
Saçlarım birazcık daha sararmış.
Valla.
<laughs> Nasılsın abi?
Yaşlanıyorum. İyiyim. Ne var ya?
Dükkan çarşı pazar. Şöyle şöyle koyalım şimdilik.
Yorgun mu?
Ha, bırak öyle.
Nobody gon' tame us. No fear, we ain't scared of danger.
Bastığı zaman yani alttan vidayı çektiğin zaman birazcık daha dengeleyebilir. Zaten bu kadar olsun canım yani bunlardan bir şey olmaz da.
Olabilir. Hı hı.
Sonuçta üstüne binecek olan da kurtarmamız lazım.
Aynen.
Şimdi bundan bir tane daha yapalım mı? Bunu düzeltelim. İstediği gibi temizleyelim bunu zımparayla.
Hı hı.
Sonra da bir tane daha çıkaralım.
Gönyeyi burada mı aşağı bıraktık? Tamam.
Yani şimdi şeyle yaparız bunu.
Tamam.
made up. We ain't hiding out tonight. Let your young hearts light up the night sky.
Light it up, light it up, light it up, light it
Light up the night sky, light up the
Light it up, light it up, light it up, light it
Light up the night sky, light up the.
Let's toast to the dreamers, yeah, royalty, we the kings and queens, yeah. The kingdom's ours tonight. No, we won't be pushed aside. Nobody who's seen us can stay a doubter, will turn them to believers. Don't even try to deny.
Ne diyor yukarısı?
Gayet iyi.
Şöyle diyor.
So I'ma let my chest poke out just a little. I'm headed to the top, can't stop in the middle. We are on the rise, so keep watching the skies.
We don't need a night light, 'cause we already
Hey mübarek be ana.
Depo.
Uç mu yok?
Uç var mı?
Var var.
Nerede?
Olması lazım.
Demin bak şeyi arıyorduk.
Testere.
Testere de buradan çıktı.
YDA var ya.
Vay, şunlara bak. Sen mi yaptın bunları?
Aynen.
Yes. <laughs> Kaç para?
Plastiğine kaç para istediler biliyor musun? Tanesine 150 lira istediler. Plastik bile gene kırılacak. Ben de ağaçta, en sert ağaçtan yaptım. Bastırsana kanka. Kenan amca dedi ki ne vereceksin ona o parayı dedi. Yaparsın sen burada dedi. Verdi gazı yaptırdı. Bir günde yaptırdı. Charging.
Yok.
Çıkartıyorum. Şarjı da geç. Buna değmezse sıfır sıkıntı.
We don't need a night like this. We were already shown in your lifetime. No one's ever shown you what we're showing tonight. Watch our young eyes.
Muhteşem.
Bence de boş.
İstersen yuvarlakları biraz daraltabiliriz. Yani şu. Yani daraltırız dediğim şuraları biraz daraltırız. Birkaç santim.
Şimdi ne yapalım biliyor musun?
Hı.
Bir de oradan oraya ikisini koyalım. Üzerine bir parça atalım.
Aynen.
Bir dengeye bakalım.
Tamam.
Oldu, eline sağlık.
10 numara oldu. Tam tersi.
Ne kadar var?
Çünkü burada bayağı bir kasması lazım görünüyor.
Ama şöyle alttaki boşluk kaç santim? 3 santim var mı?
Lazer var mı? İş değil mi?
3 santim var değil mi?
Lazer var.
He?
Lazer olmaz.
Yok olmaz.
Can't stop in the middle, we are on the rise. So keep watching the sky.
Şimdi 3 santim gibi bir şey gözüküyor Ece. Gerçi bu çok da büyük değil çünkü iki kafadan da kalkıyor. O zaman şimdi bunun kalıplarını da çıkartıp Nuri abiye soralım. 3 santim boşluk var. Yeter herhalde ya. Geç gel. Şimdi geçeceğim.
Young hearts light up the night sky.
Günaydın.
Günaydın.
Şimdi tavan sepeti için Kurtköy'e gidiyoruz. Teknohide Proje ve Mühendisliği. Burak'ın yaptığı ayakları.
Götüreceğiz. Onlar da ona göre işlem yapacaklar.
No, we won't be pushed aside. Nobody
Günaydın.
Selamünaleyküm.
even try to.
Merhaba.
Günaydın abi.
Merhaba.
Günaydın.
Buyurun.
Aa, vinç dediğimiz bu olsa gerek.
Evet. Sevkiyat vardı dün akşam, sabahladılar çocuklar. Hepsi de şantiyeye gittiler. Ortalık biraz dağınık.
Burası dükkan abi.
Evet, kusura bakmayın. Sülker abi.
Şu frezeli daha net.
Hı hı.
Bunun çizimi var mı?
Çizim yok.
Yok.
Tersine git. Tersine mühendislikle yapacağız.
Yani şöyle araba şöyle duruyor yani.
Evet.
Okey, tamam.
Efendim Olgun?
Bu araya konulan malzeme.
Günaydın.
Değil mi?
Arabanın en sonunda bu tamam bitiyor, düzlenecek. Burada bir oluk, burada bir oluk var tam düzün kenarında. Oluğun üstünden burasında 3 santim boşluk var. Çok bunu azaltalım mı acaba?
Şu kadar mesafe bir şey değiştirmez ama ne olur? Bütün çizimler baştan.
Baştan. Ama bunu zaten buna göre yapmadık abi.
Tabii.
Buna göre bir şey yapmadık.
Ha, diğer şeye göre yapılmıştı. Sistem zaten değişecek diyorsun.
Evet. Değişecek.
Tamam, olabilir.
Bir şey daha diyeceğim. Şimdi bizim o kaset şey vardı ya, tentemiz koyacağımız.
Evet.
Onun şimdi ben 4,5 metre olarak karar kıldım. O boydan boya 4,5 metre gelecek. Onun için de bize Termosa Fedai abi kasetin bize ölçülerini verecek ve arkadaki aparatı verecek.
Termosa.
Yani biz bunu içeri geçirdiğimiz zaman kesme, buradan böyle bir kesim olabilir. Birazcık daha geriye bindirebiliriz ya da onu nasıl yapacağımızı nasıl karar verelim? Bunu şimdi şunu şöyle düşün abi. Böyle buraya çek.
Tente için konuşuyorlar.
Tamam, böyle yaptık. Otobüse koyduk.
Tamam. Bizim tentemiz de buraya yerleşecek ama buradan keseceğiz galiba.
Tamam.
Sanırım bir 6-7 santim. Şuradan alıyoruz abi.
Oradan kestiğinde, onu kestiğinde bizim ayağı buradan buraya nasıl taşıyacaksın? Ya kataloğunu, çünkü teknik resim ölçülerini bilmek lazım.
Şimdi yollamış olabilir onu.
Bak bunlar
Hı.
İyiymiş. Hadi çay içelim ha.
Hadi çay içelim.
Bir Çetin Bey varmış Ağrı'dan. O yaptı bu arabayı. Amasya'ya geliyorsun diyorsun ki ya bir Nuri abimiz vardı diyorsun. Nuri abi yaptı bu arabayı. Aman diyeyim yani sen bu işleri ayarla.
ama onlar geç kaldı.
50 var.
Bundan, bu ikisi lazım mı size, bir tanesi mi lazım?
50 var.
Bir olsa kafidir burada.
Yani normalde birisi yetiyor bize.
Tamam o zaman ben bunu alayım. Onun yanında da bunu konuşayım.
Tamam.
Tamam. Bir tane de bizde olduğunu söylersiniz.
Tamam.
O oradan sağımızda onu kafasındaki soru işaretleri gitmiş olur.
Tamam. Olmadı getiririz.
Görüşürüz abi.
O zaman
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
İlk ziyareti Ağrı'dan yapın. Arkadaşın köyünün etrafında altın madenleri var.
Ağrı Dağı'nın Etekleri şarkısıyla.
Arıyorlar. Siz o taraftan başlayın ziyarete.
Ben yemeğinizi hazırlatıyorum.
Heh.
Tamam. O zaman birazcık karavan mı gezelim?
Buralara gelmişken Şantiga'ya uğrayalım dedik.
Hoş geldiniz.
Azer'in güzel kahvesi varmış.
<laughs> Aynen. Sürekli. Her zaman.
Hayırlı olsun yeni yeriniz.
Çok teşekkür ederim.
Şu yerlere bakar mısınız ya? Sanki dersin bir yatın içindesin. Azer çorapları ne güzelmiş.
Teşekkür ederim abi.
Ayakkabıya girmediği için ben ayakkabımı çıkarmıyorum şu an.
Alabilirim sana da.
Şöyle bir içeri baksana. Banyoyu göster.
Şimdi bu kontrol panelleri çok iyi.
Şu Simarina bitti mi ya?
Simbolün çok iyi abi ya. Her şeyi böyle barem barem gösteriyor tek tek.
Hı.
Mesela 95 litre su var, 95 litre su var diyor. O özelliği çok iyi.
Şu pencereniz sizin zaten olay oldu.
Aynen. Burası da geniş.
Evet.
Normalde biraz küçük havalandırma yapıyorlar da buraya.
Açsana şunu.
Neyi? Açayım.
Bak bak buradan ne çıkacak?
Televizyonsuz olmaz diyenlere.
Düşünüyor musun Burak abi aynısını yapmayı?
Bizde televizyon yok ya.
Gerçi doğru ya.
Yıllardır evimizde televizyon yok.
Sizin Şantigo'nun amblemi de güzel oldu ha.
Çok güzel oldu. Çok tatlı. Sizinki kadar olmasın.
Bit pazarı gibi değil mi şu anki halimiz ya? Allah!
Nasıl bit pazarı ya? Şuraya bakar mısın? Fabrikadayız, adamlar karavan yapıyorlar ya. Bu deminki gördüğünüz araba vardı ya. İşte bu da imalat kısmında şu anda içi yapılıyor.
Sıfır Antrasit renk.
Antrasit. Dilim dönmedi. Burası atölye kısmı.
Burada ahşaplar yapılıyor.
Hı hı.
Burada mekanik yapılıyor. Ama gene bize bir 5 dönüm arazi lazım.
Size lazım artık.
En az.
Kolay gelsin.
Sistem abi yani servis sistemi. Eğitim, biçim, mobilya, imalat, montaj, dış kaplama.
İnovasyon ve kalite tutkumuzdu.
Abi şu pisliğe bak şimdi ya.
Abi bu işte mevzu bu.
Ama abi temizlik önemli değil mi ya?
İşte karavan yaparken nasıl oluyor? İşte aynen böyle oluyor içerisi.
Efendim? Abi az çok müsait. Hızlı olursak daha sevinirim.
Cam yerini açmışlar bak. Buradaki cam yeri. O showroom'da gördüğümüz arabanın mevzusu. O
Şimdi
Şey ya
gördüğümüz arabanın altı yerleri sen mi yaptın abi?
aha,
Tabii tikleri var.
Aa,
komplesi.
Tüm bu dönüşler falan var ya.
belli, belli. Sen
Uzman ya.
Olmuşum ben.
olmuşsun sen.
Normalde kendi dükkanı var. Zorla buraya getirdik. Hala geldi mi şey yapamıyoruz yani.
Tehdit ettiler. Dükkanı tararız dediler.
<laughs> Evet. Ne yapalım?
Burak, zemine sıfır bir masa olacak.
Evet, sözünü Mehmet Bey veriyor size.
Ha, yat. Yani yat tarzı bir şey olduğu için bu
<laughs>
Aha.
abin de branşı hem marangoz hem de bu işleri biliyor.
Akşam müthiş bir kişiyiz.
Bize bir akıl verecek.
Yat oluyor.
Ona göre o bizim masa zeminden yerden kalkacak. Döşeme tahtası yapacağım. Tik değil de. <laughs>
O kim o?
Yok.
Lombo.
Yok.
Lombo. Ama güzel ağaçlar kullanman lazım.
Şey var ya, içi ucuz.
<laughs> Ya niye? Kalas mı vuracaksın abi direkt? 5-10.
Çamdan önüne.
Ya artık malzeme de yok piyasada, biliyor musun? Gemiler memiler hep sıkıntı gelmiyor yani.
Harbi mi?
Adam şöyle söyleyeyim, içi kavak dolu kontrapla sana normal dolu okimadan daha pahalıya satıyor şu an.
Dolu. Hı hı.
Ne istediğini çok iyi anlatırsan sen kendi düşünmüş kadar anlayabiliyor.
Bir kat boya. Tamam.
Ama sıfırdan bir şey üretemiyor her zaman.
Tamam. Ha, ama bizim istediğimiz şeyi biz ona çıkartmaya çalışıyoruz.
Şimdi burası gürültülü ama sağ olsun ustamız bize yardımcı olacak.
Biz o kıvama gelelim abi.
Çok güzel bir masa tasarımı olacak.
O zaman sana
Böylece koridorumuz açık olacak. Değil mi?
Atölye havası.
Nasıl mutlu ya? Eski marangoz.
Eski. Ben de
Görüşürüz.
Görüşürüz o zaman.
Kendinize iyi bakın.
Sizi seviyoruz.
Bir daha gelin.
Biz de sizi.
Allah kolaylık versin. İşiniz kolay değil ama çok güzel yapıyorsunuz.
Amin. İnşallah. Yapacağız abi. Birlikte her şeyi başarırız. İnanmak.
Sektörü değiştiriyorsunuz vallahi.
<laughs> Teşekkürler.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Geldik. Uzun aradan sonra.
Usta ziyareti. Neredeyiz? Kartal.
Oo, makineler çıkar. Bir de yerde.
Ben istirahate geçtim şimdi.
Kolay gelsin abi, nasılsın?
Eyvallah. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsunuz?
İyi çok şükür.
Görüşmeyeli.
Yağlar, eller.
Değerli yağlar.
Özlemişiz seni be. Vallahi.
Eyvallah, ben de özledim. Ne yapıyorsun?
İyi. Bir uğrayalım yanınıza dedik ya.
İyi. Cengiz'e selamlar.
Vereyim hemen. Yapamıyorsan yapmayacaksın altını, tamam mı? Öyle bir şey yok yani. Bu işte
Yaparım. Benim işim o.
Vay.
Vay, kimleri görüyorum, bak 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 kimler gelmiş.
yani öyle yapamıyorsan yapmayacaksın abi. Beni çağıracaksın, ben yapacağım.
Sen git otobüsünü yap arkadaşım.
<laughs>
Bıraktığın gibi duruyor otobüs. Sağlam cana yap şu otobüsü de binelim artık, gezelim.
Ya, az kaldı.
Yaz bitti yani, yaz bitti.
Az kaldı. O gözlükleri alacağım senden.
Seni neyi, gözlükleri mi?
<laughs>
Buyur senin olsun.
Ne haber abi, nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür, hamdolsun. Sizi sormalı.
Çok şükür abi, kolay gelsin.
Halis keyfiniz nasıl?
Çok şükür yerinde. Değil mi Dilan?
Çok
Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Geldiniz.
Nasılsın abi, iyisin?
Sağ canım, iyi misiniz? Nasılsınız?
Çok şükür hamdolsun, biz de iyiyiz.
Vallahi merak ettim. Hatta bir iki sene de yazdım. Neredesiniz dedim. Burak İdil dedim. Neredesiniz dedim, biliyor musun?
Allah razı olsun.
sağ olun.
Adını yazdım bir yerde.
Sen nasılsın, iyisin?
Çok şükür. Allah'a şükür.
Allah iyilik versin.
Ne var ne yok. Görüyorum geçen benzin mi veriyorsunuz Shell'de?
İyi biz de.
Bir şeyler yapıyorsunuz ha.
Heh.
Gördüm yine.
Usta görsün.
Hayırsızlar diyeyim.
<laughs> Ne haber abi?
<laughs> İyi.
Nasılsın, iyisin?
Çok şükür. Sen?
Çok güzel görünüyorsunuz.
Sen nasılsın?
Allah iyilik versin.
Vallahi çok teşekkür ederim.
Nerede bizimki?
Harun mu?
Harun.
Buralarda.
Keyifler yerinde.
Aa, iyi yani. Bir yaramazlık yok.
Allah iyilik versin.
Aşımız da olduk.
Oo.
Korona da olmadık şükür.
İyi maşallah.
Çok şükür. Bundan sonrası Şam'da kayısı artık.
Sağlığımız yerinde.
Ya oldunuz karavancı ya. <laughs> Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Arayacaktım ama bak nasıl nasip oldu bak.
Ne haber kardeşim, iyi misin?
Çok şükür. Siz nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Merhaba abi.
Teşekkür ederim.
Merhabalar.
Nasılsın?
Sarı civciv.
Ya
Selamun aleyküm.
Vay, aleyküm selam. Hoş geldiniz.
Ya alemin en yakışıklıları.
Gençler hoş geldiniz.
Evet.
<laughs> Vay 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 vay.
Nerede?
nasıl oldu?
Karavan, karavan, karavan. Al sana karavan.
Vay vay.
Ne haber?
İyi, sizden ne haber?
Kızım ne haber? Hoş geldin yavrum.
Ne haber abi?
İyi abi.
Nasıl gidiyor?
Olmuş mu?
Vay.
He?
Serkan abiye koltuk yapıyoruz. Kramer koltuk bak. Orijinal.
Serkan abi çok ciks olmuş ve kocaman olmuş bu.
Değil mi?
Ha? Basıyor muyuz?
Bas bas, sıkıntı yok.
Neler yaşadık abi?
Serkan abi çok güzel oldu ya.
Şimdi buraya şey yapacağım.
Güzel olmuş ha, elinize sağlık.
Kaplama yapacağım.
Zemine. Hı hı.
Bir kaplama aldım. Güzel bir kaplama malzemesi. Alarmlar, kameralar. 7 tane kamera koyduk.
Hem dışa hem içe.
Evet. Duman sensörü. 3-4 tane gaz sensörü.
Hı hı.
Akıllı karavana çevirdik bunu.
Hı hı.
Otomasyon sistemi aldık.
Sistemini aldım.
Yani cep telefonuyla falan da izleyebileceksin, bakabileceksin.
Bitirdin ya arabayı. Anasını satayım.
Bayramda çıkıyorum Burak.
Vallahi mı?
Vallahi.
Hadi.
Evet.
Ha helal olsun abi sana be.
Yetişir diyorsun.
Yetişiyor.
Aslında ben bunu yetiştirmeyeceğim de.
Süper.
Mobilyaları da hazır sayılır.
Yalvarıyor yani.
Hazır sayılır da.
Ya şuralar çok güzel olmuş ya.
Mobilyası şey değil mi?
Biraz şeyi kalın oldu.
Kaba.
Yani şu eni içinde şu kalın oldu.
Ama standart ya onlar.
Yok, şunların bir darları var. Üçlük, beşlik, altılık
Yok yok.
Ha.
var ya.
Yok mu?
Yok abi. Bak ben sana bir şey söyleyeceğim. Elini bak.
Ama karavanlar böyle durması daha güzel duruyor.
Elini bir vurur musun şu tavana?
Evet, ısınmayacaktır.
Görüyor musun?
Bu sıcakta böyle.
Şimdi hem ısı yalıtımı yapıyor bu, hem ses yalıtımı yapıyor ekstra.
Hı hı.
Çünkü ağaç doğal bir yalıtım
Şey olarak bak, buradan
Ne yapıyorsun
malzemesi zaten.
kalınlık olarak çok kalın.
kardeş ya?
Şuradan
Evet.
Artı taş yünüyle izole ettik.
kalınlık olarak.
Başka karavanlarda duramazsın böyle. Bir tanesi geldi, sizde durulur.
Bizde durursun. <laughs>
Burak akşam şeyleri yapmıştın oğlum.
Bir tanesi geldi mesela, elimi bir koydum buraya var ya, yanıyor.
Saca göre kavislerini
Evet, kışın onlar çok soğuk oluyor.
Yanıyor.
Yani yaptım, ayaklar hazır.
mavislerini yani ayakları yapmışsın gördüm.
Hanım da yanımda dursun.
Demiyor ki korkuyorum diyor ya, hanımdan korkuyorum demiyor da.
Korkuyorum abi. Korkuyorum.
Dedi diyor.
Korkuyorum. Bak bak beni kılıbıklıkla korkutamazsın, önde gideni.
Diyor ki onu görürler diye diyor.
<laughs>
Ha, dedi bak.
Hay şaka arkadaş.
Ha, inkar etmiyor.
Dediniz mi Harun'u? Harun bıyıklar ne oldu?
Bıyıklar kar değilsi kar. Şimdi kelleye doğru gittikçe iyice bıyıkları uzatacağım.
Yemek yemeden göndermem dedi.
Ha?
Dursun abi yemek söyledi bize. Oh!
Eko şeyi
Eline koluna sağlık.
Bardak getir o zaman.
bardak.
Ustalarımızı gördük.
Kemerini takma. Allah'a emanet, görüşürüz.
Görüşürüz.
Yakıyor be.
Hadi gidelim eve, sen video editle.
Evet, hafta sonu videoya çıksın.
Light up the night sky, light up the